Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Evet kelebek severler, güzel güvercin sever dostlarımız. Bugün ne yapıyoruz sizler için? Bugün ya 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 bu ne lan? Hu, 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 hu. Arkadaşlar Macar postaya bakın. Macar posta. Şurada gördüğünüz gibi gidiyor. Oo Eyüp Bey hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun buyurun. Bir merhaba demek ister misin arkadaşlara?
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun?
İyiyim valla.
Ne var ne yok? Uzun zamandır video çekmiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz havalar bozdu. Bugün hava güzel. Eyüpcan şu kuşları arkala da bir iki tane dönüş kuşu izleyelim arkadaşlara. Arkadaşlar şimdi size bir tane Arap atacağım. Epeydir kimseyle paylaşmak istemiyordum bu kuşumu. Fakat siz değerli izleyicilerim için şimdi videoya alacağım arkadaşlar. Kuş inanılmaz. Arkadaşlar kafayı kırdırır yani. Öyle böyle değil. Hadi bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar çırak yetişti. Tek seferde kuşlarını hemen kümesleyebiliyor artık. İşte çırak dediğim böyle yetiştirilir arkadaşlar. Kimse yanlış anlamasın. Bizim yetiştirdiğimiz adam önce kızmayı bileceksin. Sonra adama kuş uçurtmayı öğreteceksin. Öyle dümenden kimse biz işte bağırmıyoruz etmiyoruz ayaklarına girmesin. Eyüp Bey sarı klipsli erkeği at bakalım. Evet arkadaşlar şu an sarı klipsli erkeğimi atacağım. Hep beraber izleyeceğiz. Bugün rüzgar var ama umarım kendini öldürmez. Sal bakalım. Ee, yanına ne atmak istiyorsun? Eyüp kırmızı erkeğimiz var ya bizim. Onu ver yanına. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Namı değer çılgın. Bu yılın zirve kuşu. Ve kırmızı erkeğimiz de geldi.
İstersen başka atayım.
Yanına başka ne atmak istiyorsun Eyüpcan? Söyle bakayım.
Başka beyaz erkeği atayım istersen.
Beyaz erkek ee, aslında bunun yanına. Evet bir tane de beyaz at ya da ya da şeyi atsana. Bizim bozalıyı at, bozalıyı.
Kara bozalı.
E aynen onu da at bakayım. Kaplamalı karabaşı at bir arkadaşlar. Yanlarında görüntü olsun. Şimdi arkadaşlar sizlerden ricam videoyu be- beğenip yorum atmayı unutmazsanız bizlere destek için sadece beğeni yorum arkadaşlar. Şimdi Seyis Eyüp'ümüz karşınızda, sahne senin Eyüp. Hadi bakalım. Bismillah de diyor arkadaşlar.
Ya baksana nasıl.
Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar fazla yükselmeyecek zaten. Fazla da havada tutmayacağım onu. Birkaç tur atması yeterli çılgının. Görüntüyü yakalamak istiyorum sizler için. Yeter Eyüp. Yeter bu kadar. Çok uzak. Aç şimdi. Aç. Arkadaşlar rüzgar çok var çünkü. Fazla uzaklaştırmayacağım bunu. Çünkü dehşet oynuyor. Hadi bakalım erkek. Hadi. Hafif bir yemle. Bakın. Bakın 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 arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın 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 çılgınımız ya. Bazen konuşmakla değil arkadaşlar, canlısını izlemekle olur bu işler. Gördüğünüz gibi kısa mesafe. Neden fazla tutmuyorum arkadaşlar? Epeydir yatırdım onu çünkü. Evet Eyüp, arkala şimdi yarasayı da atalım. Arkadaşlar bundan sonra videoları artık e, her gün sizler için video paylaşmaya çalışacağım. Elimden geldiğince de dönüş videoları yakalamak istiyorum sizler için. Evet, eski oynakçı Mehmet yine sahnede arkadaşlar. Haberiniz olsun, Arap oynak diye geçeriz biz. Haydi güzellerim benim. Sadece kısa bir mola vermiştim arkadaşlar. Yavruların çıkıp kendilerine gelme zamanı başladı. Haydi. Buraya geç.
Fenerbahçe yapma öyle. Hadi.
Evet. Arkadaşlar çok yakında. Fazla uzun zaman değil. Sadece yarasayı at. Ee, ondan sonra çapar erkeğimizi de atsana, büyük koca oğlanı. Arkadaşlar fazla uzaklaştıramıyorum. Rüzgar çok var. Kendini kaptırırsa dediğim gibi bir gün dışarıda kalıyor. Çünkü çok yoğun oynuyor. Şu an
Karşımızda.
yarasa. Çılgın kızım. Fazla uzaklaştırmayacağım dediğim gibi. Şeyi de at. Ee, karabaş yavruların ikisini de at.
Tamam.
Bizim diğer karabaş yavruyu da atsana. Arkadaşlar bir tane de karabaş yavrumuz pat.
Buranın yavrusu.
E, gerdanlıyla ikisini at. Ka- iki kardeş var ya. Arkadaşlar artık ufak ufak başladık. Yakında Allah nasip ederse dediğim gibi çok yoğun dönüş videoları çekmek istiyorum sizler için. Bu gerdanlımız, bu da karabaş arkadaşlar. İki kardeş bunlar. Yarasa tek yavru arkadaşlar. Bu yılın teki. Hadi bakalım Eyüpcan.
Ya.
Evet. Kızımız burada arkadaşlar. Hayırdır oğlum, sen kızıştın mı? Arkadaşlar bu kuş uçmaktan dönmeyi öğrendi. Yarasa. Babası felaket bir şey arkadaşlar. Anlatılmaz yani. Babasını ben zapt edemiyorum. Bak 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 bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle. Eyüp kümesi aç. Uzaklaştı bile, görüyor musunuz arkadaşlar? Anında uzaklaşıyor çünkü. Aç hemen çıkar. Gel gel. Karabaş'a bakın arkadaşlar. Karabaş da yeni yeni başlıyor. Takılma lan çaparın arkasına. Arkadaşlar dürt biraz Eyüp. Dürt yanaşsın. Geliyor. Evet geliyor arkadaşlar. Geliyor. Hadi bebeğim. Ay yavrum benim be. Allah'ına kurban lan senin. Gel. Yarasa arkadaşlar. Yarasa görüyorsunuz. Nasıl kendini kilitliyor. Oh! Tamam kızım benim. Tamam. Sakin ol. Karabaş da oynuyor arkadaşlar. Bu da gerdanlımız. E, gerdanlıyla Karabaş kardeş aslında. Ama ne hikmetse Karabaş daha erken başladı. <laughs> Bu yıl show fena olacak arkadaşlar. Gerdanlıyı görüyorsunuz. Daha oyun yok. Yeni yeni kırıtıyor. Karabaş'a bakın şimdi. Biraz uzaklaşsın arkadaşlar Karabaş. Gerçekten ee, annesi, bunda annesi mükemmel bir şey arkadaşlar. Benim has Arapların yavrusu Karabaşlarla eşleştirdim. Bakın. Yeni yeni kanat almaya başladı bu da. Çılgın. Daha küçük arkadaşlar. Yere insin. Şöyle bir bakın istiyorsanız.
Daha bebek.
Bebek daha ya kendisi. Hani e, bu yaşta erken dönüşe girdi ama olsun. Dediğim gibi arkadaşlar bu yıl çok güzel, heyecanlı, atraksiyon dolu videolarımız gelecek. Ee, başka ne var? Arkadaşlar şu çaparımız da efsane oldu. Çok çılgın olacak arkadaşlar. Bu yıl gerçekten söylüyorum. Harikalar olacak. Bizleri takipte kalın. Abone değilseniz kanalımıza abone olun arkadaşlar. Bildirimleri açın arkadaşlar. Videodan haberdar olmak istiyorsanız bizlerden. Sizlerden ricam bol bol yorum, like ve abone değilseniz kanalımıza abone olun arkadaşlar. Ne diyorsun Eyüp Bey?
Arkadaşlar bu videolarda emek var, görüyorsunuz. Aa, emek veriyoruz bunlara sizler için, görüntü yakalamak için. Bazıları kuştan anlamıyor. Sırf onlar için videolar çekiyoruz arkadaşlar. Bu videolarda emek var. Abone olun, yorum yapın ve bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar.
Hadi bakalım arkadaşlar. Eyüp Bey de güzel bir performans sundu bize. Evet Eyüp Bey, kuşları arkalayabilirsin şimdi. Şöyle bir arkala kuşları bir görelim tekrardan. Seyisimiz iş başında arkadaşlar. Allah'ına kurban lan. Hadi bakalım.
Mes mes mes.
Geleceğin kuşçusu arkadaşlar. Gerçekten harikalar yaratacak. Haydi.
Haydi.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu işi, hani bazı bir laf vardı şu an meşhurdur. Geçen pazartesi başladık bu işe arkadaşlar. Çapar. Gel buraya gel. İnat yapma arkadaşlar. Kızmış hayvan. Bakın bakın. Görüyor musunuz? Kamil daha yükselmeden oynamanın peşi. Aha martıya bak. Gel. Eyüp birkaç tane at bunların yanına ya. İstiyorsan. Arkadaşlar ben videoyu duraklatayım. Kapanışı güzel bir uçumla yapayım. Evet arkadaşlar, Eyüp çıkarmaya başladı kuşlarımızın bir kısmını. Görüyorsunuz şöyle. Karabaş yoğunlukta arkadaşlar. Karabaş çapar ee, tayfası yapacağım şu an. Bekleyelim bakalım. Devamı bir çıksın arkadaşlar. Videomuza like, yorum atmayı unutmazsanız gerçekten bizleri memnun edersiniz arkadaşlar. Daha devamı geliyor. Beklemeye de kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Saldıklarımız korktu bir şimdi kalktılar. Şöyle göstereyim. At bakalım, at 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 at. Kalk. Kalk. Kaldın başkan.
Ve son olarak
Babaşko. Efsanem benim. Go. Evet arkadaşlar, sizler için şöyle bir grup yaparaktan videomu sonlandırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gökyüzünü doldurmaya başladık. Allah nasip ederse bunları bütün hepsinin videolarıyla beraber yakında sahnede olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.